Evdeki güvenlik ekibi cesedi bulunca hemen beni aradı. Ben de polisi aramalarını söyledim ki öyle yapmışlar. Eve gittim, bir gördüm ki ceset Ahmet'e, karımın kuzenine ait.
En son ne zaman görmüştünüz?
Çok oldu.
Tahminen.
Ne diyeyim şimdi? 2 sene, 3 sene.
Eşiniz görüşüyor muydu?
Yok, onlar pek görüşmezdi. Yalnız Ahmet beni aradı. Başının dertte olduğunu söyledi.
Ne derdiymiş o?
Ben de sordum derdin ne diye ama telefonda konuşmak istemedi. Başı belki paraya sıkışmıştır dedim. Kalktım evine gittim. Kapıyı karısı açtı. Ahmet evde yokmuş. Birkaç gündür ortalıklarda görünmüyormuş. Ben de dedim herhalde başını bir belaya soktu. Eğer görüşebilirsem, konuşabilirsem yardımım dokunur dedim kadına. Demem o ki ceset evimin önüne nasıl gelmiş hiçbir fikrim yok.
Peki şu ihbar, onu alıkoyduğunuza dair neden yapılmış olabilir?
O sorunun cevabını umarım siz bulacaksınız.
Sahile bakan kamerayı açsana. Ha tamam. Oynat şimdi. Bir dakika. Efendim abi.
Seninkiler emniyette.
Ha aynen abi. Timur Bey'in ifadesini alacaklarmış. Hayırdır? Sen orada mısın?
Hayırlı olacak inşallah. Elimde bir dosya var.
Ne o?
Mekana gel, orada görürsün.
Tamam geliyorum. Fatih.
Efendim abi?
Sonra devam edelim. Sen istersen bir göz gezdir.
Çok kötü gözüküyorsun. Yakın mıydın kuzenine?
Yok. Ben senelerdir görmüyordum.
Olsun. Gene de kötü bir şey. Aileden birini kaybetmek. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Ay neler olmuş ya. Yol git git bitmedi. Ay basın bülteniyle falan uğraşırken tam konferans harika oldu derken şu olana bak ya. Yasemin'cim başın sağ olsun.
Sağ ol. Ya kusuruma bakmayın. Benim başım ağrıyor, biraz uzanacağım.
Tabii tabii. Dinlen. Gökçe, canım sen nasılsın?
Ben bahçeye çıkayım, aklım Ece'de kaldı.
Ece'de mi? Neden? Neden ki?
Ya Berna her şeyi öğrenmek zorunda değilsin ya. Üf.
Gökçe Hanım, ben de size teşekkür etmeye gelecektim. Çok iyi oldu sizi gördüğüm. Yani bu nasıl söylenir bilmiyorum ama... Ya aklıma geldikçe delirecek gibi oluyorum. İyi ki Ece görmedi o cesedi.
Yok yok yok, hiçbir şey görmedi. Ben direkt uzaklaştırdım zaten onu.
Ya öyleymiş. İyi ki yanındaydınız. Çok teşekkür ederim.
Keşke biri de beni uzaklaştırsaydı. Hayatım boyunca unutamayacağım bir manzara.
Oturmaz mısınız?
Olur.
İnsan unutmak istediği ne varsa daha çok yaşıyor bu hayatta. Bilirim. O yüzden her zaman paylaşacak, konuşacak birine ihtiyaç var. Eğer siz de yalnız hissederseniz, yani hissetmezsiniz tabii ama olur da paylaşmak isterseniz bizim kapımız size her zaman açık.
Teşekkür ederim. Şu sıralar herkesin bir terapiye ihtiyacı var zaten. Yasemin de çok kötü.
Tabii o da neler yaşadı üst üste, kolay değil.
Yani evet ama o ölen adam Yasemin'in kuzeniymiş.
Ne? Kuzeni miymiş?
Tahminimden uzun sürdü. Normal mi bu?
Rahat olun Özgür Bey. Normal prosedür. Ortada Timur Bey'i suçlayabilecekleri hiçbir şey yok.
Hah, geliyor işte.
Sonrası için senden haber bekliyorum. Tamam. Kolay gelsin.
Nasıl geçti?
Bir sorun yok değil mi Timur Bey?
Yok, her şey yolunda. Konuşulması gereken her şeyi konuştuk. Artık bekleyeceğiz. Adem'den bir haber var mı? İhbar edeni bulmuş mu?
Ses yok henüz.
Şirkete geçelim.
Ahmet'in karısı neden böyle bir ihbar yapsın?
Karısına bunu yaptıran kim asıl?
Cevabı biliyoruz galiba.
Çok iyi bir tahminimiz var.
Kim bu?
Kod adı Kunduzi. Muhteremin dosyası da oldukça kabarık.
Oho. Bir sürü parmak izi, nüfus kağıdı, farklı farklı isimler. Ne diyorsun?
İşini biliyor.
Ben bu adamı nereden hatırlıyorum ya?
Efendim Ayhan?
Bir şey demedim abi.
Her taşın altından çıkabilecek binbir suratlı biri. Birkaç kere kıstırılmış ama her defasında paçayı kurtarmış. Para için herkesle çalışır.
Bizi Timur'un düşmanına götürecek adam bu diyorsun.
Anlat bakalım ne oldu?
Direkt anlatacak olursak Timur Bey ifadesini verdi. Evde herkes endişeli, kaygılı. Prensesimizle daha görüşmedik ama muhtemelen o da üzgün ve endişelidir.
Efendim?
Başımız sağ olsun prenses.
Bana numara yapma Kunduzi. Ahmet'i sen öldürüp attın oraya.
Ya sen ne diyorsun? Ahmet benim elimde büyüdü, kardeşimdir. Onun canına nasıl kıyarım ben?
Yalan söylüyorsun.
Ya beni delirtme. Günlerdir bir deliğe saklanmışım, kocan beni avlamasın diye. Kardeşim ölmüş, cenazesine gidemiyorum. Karısına, çoluğuna, çocuğuna bakmaya gidemiyorum ya. Lanet gelsin seninle tanıştığım güne. Kocan kardeşimi öldürdü. Ahmet'im gitti. Sıra bana da gelecek diye ödüm karışıyor. Bak, bak sana son kez söylüyorum. Eğer beni okursan hepinizi tek tek yok ederim. Önce o korumanın kızından başlarım, anladın?
Bakalım Yasemin bu adamı hatırlayacak mı?
Tanıyorsa ve doğruyu söylerse elimiz çok güçlenecek.
Doğruyu söylerse evet.
Yasemin Hanım çözülürse Timur'la ilgili de güçleneceğiz.
Vallahi Timur sağ solu belli olmayan bir adam. Yani belli ki çok düşmanı var.
Onun için organizasyonlarda yeri büyük. Ama bakalım bu defa ne yapacak? Böyle sessiz oturacak mı yoksa hesap mı soracak?
Bence geri adım atmaz. İşin içinde kızı var çünkü. Yani ben de olsam aynı şeyi yapardım. Taviz vermezdim.
Biz asıl hedefe bakarken yanındakileri kaçırmayalım ama.
Kim? Bekir mi?
Aynen. Bu işe ne kadar dahil?
Yani Bekir iyi askerdir. Tamam gücü sever ama nerede duracağını da bilir. Gerçi elini kirletmekten de korkmaz aslında. Öyle bir şey de var.
Sen bu aralar yine de ona da dikkat et. Gözünü üstünden ayırma.
Tamam.